Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber çok güzel bir geçenlerde oynamıştık, hatırlıyorsunuz.
TALLMAN oynuyoruz. Uzun adam oynuyoruz.
Evet, geçenlerde oynamıştık, hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum.
Bir sürü şu sayıların arasına geçeceğiz. Geçtikçe boyumuz uzayacak. Boyumuz uzadıkça da hem hareket hem de yürüme zorluğu yaşayıp en sona ulaşmaya çalışacağız.
Evet. Babacığım, bu oyunu unutma, tamam mı?
Gayet heyecanlı.
Mavi yerden ve yeşil yere değiyoruz.
He.
Kırmızı yerden kaçıyoruz.
Tamam, mavi yeşil değiyoruz ama
Kırmızı yerden kaçıyoruz. Kırmızı yer bizi küçültüyor.
kırmızılardan kaçıyoruz. Tamam, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
5, 4, 3, 2, 1, 0. 0.
Nereden başlıyoruz tatlım? Winner diyor. Biz nereden başlayacağız? Alyacığım.
Aa, ben üçüncüyüm.
Alyacığım tamam da oyun nerede? Oyun oynamadık.
Şimdi başlayacak.
Hani başlamadı.
Birazdan başlayacak baba. Hah, başladı.
Heh, harita yükleniyor diyor. Tamam bekle. Ben de bir yere mi geçsem buraya? Tamam bak. Aa çok güzel oldu. Kafama bak benim Alya. Çok tatlı oldum. Bak yeşilleri alıyorum. Bak bak bak.
<laughs>
Kırmızılardan.
Kaçıyorsun. Yeşil ve mavi yere arıyorsun. Kırmızı yerden kaçıyorsun.
Oo şişmanladım. Bombalardan da kaçıyoruz.
Baba bak bana.
Dur.
Ben yukarı, ben yerdeyim.
Ay Aliş benim boyuma bak. Aliş boyuma bak. Ne oldu benim tipime böyle karıştım ya.
Oha.
Oo yürüyemiyorum.
Kayış. Kayış koyuş oldu.
En kralı parkur oyunları. Çok seviyorum. Şöyle biraz boyumu da küçülteyim ya.
Ay ay ay.
Bak işte uzatma var.
Baba benim iyi. Bana bak.
300'lük bir şey aldım. Oo! Aha Robux çıktı. Şimdi artı 30 büyüyeceğim. Ali şu boyuma bakar mısın?
Tekme yedim.
Devasa oldum.
Tekme yedim.
Şu tarafa gel. Şuradan yürü.
Baba
Yürü. Küçülme.
ben robotu tekme yedim.
Hop. Hayır hayır hayır.
Olmayacak gibi.
Küçüldüm. Minnacık kaldım. <laughs> Çok güzelmiş bu.
Ben daha büyük tekme yedim.
Fua! Bir daha başlayabilir miyiz?
Yok, başlayamıyoruz bir daha.
Ha, bekleyecek miyiz?
Bekleyeceğiz.
Ali ben kaç puan almışım görebiliyor muyum burada?
Görebiliyorsun.
Nerede acaba bakayım? Benim puanlar yazıyor mu burada?
Bunlar buradaki yer kaç kişi olduğunu söylüyor.
Tamam yalnız bak şurada puanlar yazıyor herhalde.
Şu anda 59 kişiyiz.
Ben üçüncüyüm.
Yalnız iyiymiş oyun. En sonda ben 1-2 yanlış yaptım. O yapmasaydım gayet güzel ilerleyecektim. Değil mi tatlım?
Evet.
Güzel kızım benim. Bu kim? Yalnız var ya, oyunun başlangıcı çok güzeldi. Küçücük adam olduk.
Bacım o kim?
Küçücük olduk. Lightning Carrot varmış burada.
Bacım şu noob adam kim? Bu ne?
Kim?
Bu.
Ne bileyim ben.
Adı ne bunun?
Vallahi adımı P, Y, P'li bir şey ismi yazıyor kızım. Bilmiyorum.
Okuma yazman yok mu senin?
Var. Gerek duymuyorum okumaya. Heh. Şöyle.
Hop.
Alya beni görüyor musun? Ha, yanıma mı geldin kız? Ben de sana bağırıyordum Alyoş.
Göremiyorum ki. Ay. Aa, ben birinciyim.
Aa, sen birinci olmuşsun. Ben 1131 puan almışım kızım.
İkinci. Ben ikinciyim. Ay pardon, sen ikincisin.
Evet. Ben ikinciyim kendi aramızda herhalde.
Bak. Ne güzel dans ediyoruz.
Evet, çok güzel.
Ay ben şu birinci adama bir türlü çıkamadım. Ha, çıktım.
Alyoş başladı yine. Devam et.
Bacım bak yanındayım.
En büyükleri alacağım bu sefer.
Oy.
Şuradan kaçacağım. Alya. Artı 3. Yok, bunu istemiyorum.
<coughs>
Şimdi buradan gidiyorum. Az önce kaçırdıklarım hepsini alacağım. Aradan geçsem. Of, niye çarpıyor bunları Alya? Çarpmadan olmuyor mu acaba?
Oo bacım benim şişmanlığıma bak. Tipime bak.
Şunu da alayım kız. Dur. Oo, Hulk gibi oldum Alya.
Baba bak ben de hun koydum.
Hepsini aldım. Bunları kıracağım şimdi. Burada eğilmek var mı? Yok. Artı 200 aldım. Alamadım. Hadi. Hadi.
Tekme yedim.
Hadi. Hadi be. Çok küçüldüm ya.
Baba gördün mü beni?
Gördüm. Hoppa. Spider-Man. 300 puan aldım. Bu da güzeldi.
Evet. Babacığım.
Devam et.
Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın.
Evet, gerçekten de unutmayın.
Aa, ben yine birinciyim, sen üçüncüsün.
Bana 3 mü yazdı orada?
Evet.
Hmm.
Sonuncusun. Ben birinciyim hala.
Şimdi kaç oyun başladı mı oyun?
Başladı.
Evet başladık hadi. 3. Büyük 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 büyük.
Büyü büyü.
Ya şu Roblox reklamı da beni delirtiyor ya.
Küçülme.
Heh. Şuradan al bunları, genişle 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 genişle.
Büyü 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 büyü.
Büyü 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 büyü.
Ya inceldim ben biraz ya.
Hop. Olsun. Büyü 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 büyü.
Kırmızıya deldim.
Bak şuna da büyüyeyim. Büyüyemiyorum. Evet büyü büyü. Buradan büyüdük.
Ya.
Artı 3. Yolu açın. Kırmızılar yolu açın. Kırmızılar yolu açın.
Ya olmadı.
Kırmızılar kırmızılar çekil. Çok güzel. Bir tane daha geliyor.
<laughs>
Hop. Kaçtım sağa doğru. Evet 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 evet.
Yine tekme yedim.
Dur bakayım. Şimdi nasıl olacak çok merak ediyorum. Hop attı beni. Şimdi geliyorum sana çubuk oğlan. Bak boyum yetti biraz Alya. Bu sefer çok iyiydim. Hoppa kafasına bir tane vurdu. Dağıldı Alyoş bak. Ben kesin birinciyim ha.
Ben birinciyim.
Kesin ben birinciyim.
Ben birinciyim. Ben ikinciyim, sen üçüncüsün.
Aa ben üçüncü olmuşum hakikaten de. Sen ikinci. Birinciye bak.
<laughs>
Ne oldu ya? Niye kaybettin? Bu mu birinci olan? Şunun boya bak ya. Alyoş. Birinci olan bu mu?
Evet, sayı oyan. Oyun başlıyor. Tekrar. Oyun başladı.
Allah!
Bu sefer zıplamaya bir şey geldi baba.
Alyoş. Şu anda ben yere düştüm herhalde. Şimdi çıkacağım dur. 2-0. Tamam oh be.
Baba bunda geri dönüş yok.
Başladık mı?
Bunda başlamak yok.
Ah ben kaybettim Ali. Az önce yere düştüm. Hayır hep bunun yüzünden ya. Hep bunun yüzünden ya. Oğlum sen ne kadar uğursuz bir çocuksun ya.
Niye ayınmıyor? Heh, ayındı. Çarpı 10'a mı bölüneyim, 25'e mi?
25 olsun.
Tabii ki 10'a bölündüm.
Ona mı bölüneceksin?
Çarpı 2'ye mi bölünsem 50'ye mi? Tabii ki 2'ye. Niye olmadı? Çok küçüğüm.
Çok mu küçük kaldın?
Evet, çok küçüğüm.
Ben az önce dağıttım o çubuk adamı.
<laughs>
Aliye.
Dur ben de şimdi dağıtacağım gibi dağıttım.
O zaman ben bir erik dalı oynayayım.
<laughs> Ben ikinciyim. Ben ikinciyim yine.
Aferin kızıma.
Babacığım ben şimdi bir şey oynayacağım. Bak şimdi.
Ne oynayacağım?
Bak.
Oo. Bak bak. Vah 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 vah. <laughs> Tamam hadi videonu kapat.
<laughs>
Artık iki kere ikinci oldun. Bir kere sen birinci oldun mu hiç?
Aydım.
Ay ya babacığım oyun başladı bu arada.
Başladı, şunu bitirelim.
<coughs>
Kaçırmayalım bari. Hazır gelmişken.
Ay ya ben baba çok büyük oldum.
Dur güzel kızım.
Ben gidiyorum bu arada.
Dur güzel. Ay şunları alayım. Hop hop hop.
Oha!
Onu alamadım ya.
Baba ilerideki bana bak.
Dur kızım. Oo, nasıl oldu? Hulk oldum bak şuna bak Alya. Oo merhaba.
Baba bana bak.
Dur kızım şu yukarıdakileri alayım. Dur bir tane. Yalnız yol incelmiş, ben büyüdüm ya. Şuna bak Alya. Alya şuna bakar mısın bana?
Bana bakar mısın?
Şu üsttekileri niye alamıyorum?
Baba bana bakar mısın?
Aa, Roblox çekil.
Bak.
Tamam bir tanem dur.
Bak bana.
Yalnız sen kafam bile aa yere düştüm Alya.
Ben yere düşmedim. Gidiyorum. Hadi. Oo, parçaladım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
En uzun ben olacağım. Hadi görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.
Bak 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 bak. Bu şu birinci oldu az önce ya.
Ben terk et.
Neyse bir dahaki bölümde oynarız.
Evet.